Herkese tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda Tinkercad'in kod bloklarından bahsedeceğim. Tinkercad'in ana menüsüne girdiğimizde sol taraftaki panelde kod blokları adındaki başlığa tıklayarak kod blokları yapısının içerisine girebiliyoruz. Ben daha önceden birkaç tane örnek yaptım ve bu kod bloklarının yapısını size anlatmak için videolar çekmeye karar verdim. Hemen geliyorum, yeni kod bloğu oluştura tıklıyorum. Ve Tinkercad bana hızlı bir başlangıç rehberi olarak oluşturmak istediğim bir kod bloğu yapısını nasıl yapacağını anlatmakla başlıyor. Biz şu an için bunu kapatalım. Bir sonraki derslerimizde zaten tasarımımızı oluşturacağız. Yeni tasarımımızı oluşturduğunu size bahsedeceğim. Kısaca çarpıya basıyorum. Tinkercad'in kod bloğu ekranı bizim bir önceki ekranımızdan farklı. Yani burada sağ tarafta şekillerimiz yok, onları sürükleyerek koymuyoruz. Çünkü tamamıyla biz kod yapısı oluşturarak istediğimiz şekilleri ekrana yansıtmayı sağlıyoruz. Ekranımızın sol kısmında yukarıdan aşağıya doğru şekiller, ardından değiştirme komutları, denetleme komutları, matematik işlemleri ve verilerimizi tuttuğumuz yerler var. Şekiller ekranından herhangi bir şekli tutup ekrana sürüklediğim zaman o şeklin kod blok yapısını benim gri alanıma taşıyorum. Ve biz buradaki ta- taşıdığımız şekli ekranımıza yansıtabilmemiz için hızın hemen yanındaki başlatma tuşuna basmam gerekiyor. Bu başlatma tuşu şöyle işler. Yukarıdan aşağıya doğru yazdığımız, eklediğimiz kodların ekranda görünmesini sağlar. Şöyle bir avantaj var. Biz neler koyarsak, mesela hemen şuradan yan taraftaki adımın yanına geldiğimde, geri geldiğimde en başa tekrar al, yani hiçbir şey şu anda yok, çalışmıyor. Programı başlatmadığım haline geri aldım. Geldim aşağıya küre ekledim, koni ekledim, çeyrek çatı ekledim, metin ekledim. Hiçbir şey değiştirmiyorum. Sadece oradan aldım koydum ve hızını düşürdüm. Nasıl eklendiğini göstermek istiyorum. Başladı yukarıdan aşağıya doğru. Her birisini ekledi ve her birisi iç içe. Bu şekilde iç içe eklendi. Biz şekillerimize değişkenler yapmadan önce sadece eklediğimiz zaman bu şekilde eklenmiş oluyor. Şimdi bunların hepsini sürükleyip, pardon, bunların hepsini sürükleyip çöpe attığım zaman ekrandan hala gitmiyorlar. Peki neden gitmiyorlar? Çünkü ben ekranımı bir kere başlattım ve başlattığım zaman yukarıdan aşağıya doğru olan kod yapısı sayesinde o şekilde kaldı. Ben bunu bir daha başlatırsam her şey silinecek çünkü hiçbir kodum yok. Buradaki kod bloğu yapısının her zaman için yukarıdan aşağıya doğru gittiğini unutmuyoruz. Daha önceden mBlock kullandıysanız ya da öyle bir kodlama yapısı kullandıysanız burası size aşina gelecektir. Tıpkı diğer kodlama yapıtlarında olduğu gibi sürükleyip bırakarak çalışan bir mekanizmamız var. Sürükleyerek bırakarak farklı şekiller oluşturabiliriz. Bunları daha detaylı anlatacağım bir sonraki videolarda. Sadece biz bir ekranımızı tanıyalım. Nerede ne var bakalım. Mesela buraya ekledikten sonra değişken oluştur yapabiliriz.
E, item olarak adı geliyor. Mesela burada oluşturduğumuz bir nesne var dedik. Hemen sadece ekrana bir tane kutu koymak istiyorum. Yeni nesne oluşturmak için ne yaptığımı anlatayım. Kutumu alıp ekrana sürükleyeyim ve içinde neler varmış şöyle bir göz atayım. Kutumdaki genişlik, uzunluk, yükseklik, kenar ve kenar adımları için her birisine birer parametre tanımlandığı gibi elimle bunları yazabileceğim gibi bir değişken atayarak da genişlik, uzunluk, yükseklik, kenar adımlarını, kenarını oluşturabiliyorum. Bir kutu eklediğimiz zaman şöyle ne yapıyorduk biz hemen sağ ekranı? Normal yüksekliğini beyaz kareciklerden çekip sağ sola doğru ayarlıyorduk. Biz kod bloğu yapısında elimizle beyaz kutucuklardan çekmek yerine her bir parametreyi birer tane değişken atayarak yaptığımız zaman daha net ve keskin bir şekilde adım adım istediğimiz şekilde oluşturacağız. Şekiller ekranına daha detaylı bir şekilde bir sonraki videolarımıza ulaşacağız. O yüzden hızlıca aşağı iniyorum. Değiştir komutumuz var. Bu değiştir komutlarında neler var? Mesela yeni bir nesne oluştur, nesne kopyası ekle, hepsini seç, nesneyi sil, hareket ettir, döndür, ölçeklendir, kopyala, renk ekle, grup oluştur. Bunların hepsinin ne olduğunu teker teker dediğim gibi örneklerde güzelce anlatmaya çalışacağım. Buradaki yeni nesne oluşturu mesela tutalım, ekrana sürükleyelim ve nesnemize şu oluşturmak istediğimiz kutucuk olsun. Buradaki obje listesine geliyorum. Mesela ismini tekrardan ver diyorum ve buraya geliyorum, diyorum ki kutucuk olsun. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyoruz her zaman gibi. Bakın ben burada kutucuk ismini değiştirdiğim zaman ne oldu? Hemen aşağıya verilerin ad altına kutucuk adında bir tane değişken gelmiş oldu. Bunu çöpe atabiliriz. Şu anda kullanmıyoruz. Bir şey tuttuğumuz anda onu ekrana getirir ve kullanmadığımız şeyleri ekrana tutmayalım. Gereksiz yere hata olur. Onları genelde şuradaki çöp kutusuna atabiliriz. Tamam, başka ne yapabiliriz? Bakıyorum hızlıca. Değiştirin altında denetleme komutlarımız var. Yani bir döngü oluşturduğumuzda sıralı döngü ya da duraklı komutlarımız var. Ve hemen altında matematik başlığı altında farklı özelliklerimiz var. Mesela bir değişken oluşturduğumuzda, ayarlama yaptığımızda, değişkeni tekrardan yenilediğimizde, değiştirdiğimizde ya da X, Y, Z düzlemlerini değiştirmek istediğimiz zaman bir matematik işlemi nasıl olabilir? İşte toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapmak istediğimiz zaman, sinüsünü ya da kosinüsünü almak istediğimizde, tekrardan rastgele şu değer arasında atama yap dediğimizde ya da bir açı vermek istediğimiz zaman kullanacağımız matematik işlemleri. Mesela ben burada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Geldim değişken oluşturma. Buradaki item'a gelip tekrar isimlendir diyorum ve ben buraya yükseklik diyorum. Yükseklik olsun. Yüksekliğimin değerini ise mesela ben buradan yüksekliğimin değerini altmış yapmak istiyorum. Tamam, buradan yükseklik adı altında bir değişken oluşturdum. Buradaki altmış yükseklikti benim Y başlığımın adı altına geldim, sürükledim ve bıraktım. Burada şimdi çok basit bir şekil oluşturduk ve hemen tanıtım amaçlı geldim. Buradaki yön tuşuna tıkladım. Bakın ne yaptı burada? Hemen kutumu oluşturmuş oldu. Şimdi buradaki diğer özelliklere geçmeden önce Ben başka nelerden bahsetmem gerekiyor ona bakacağım. Ekranımızda yukarı aşağı gitmek için klasik bir şekilde imleçle gidebildiğimiz gibi şu şekilde tutup yukarı aşağı doğru sürükleyebiliyoruz. Ekranımızın bölümünü buradaki beyaz noktalı yerden ayarlayabiliyoruz. Hangisine daha fazla bakacaksak oraya yakınlaştırıp oraya fazla değer verip daha az verebiliyoruz. Yakınlaştırmak için büyütecimizin artı olanı tıklıyoruz. Uzaklaştırıp kod yapımıza daha fazla, mesela diyelim ki burada çok fazla kod var ve ben daha fazla hepsine bakmak istiyorum ne yaptığımı diye. Uzaklaştırmak için böyle bir işlemimiz var. Eşittir tıkladığımız zaman tam ortalar ve yakınlık uzaklık olarak da ekranı en ideal şekilde getirir. Bize sunmuş olduğu güzel bir özellik. Kod bloğu yapımız hemen hemen bu şekilde. Dışa aktarma ve paylaşma seçenekleri tıpkı Tinkercad'de olduğu gibi. Dışa aktar dersek bize buradan işte S T L mi, O B J mi, L E D mi, S V G mi yoksa bölüm olarak mı aktarılacak onu, onu seçmemizi isteyecek. Paylaşmak istediğimiz zamansa bizim bunu farklı şekillerde, mesela çok güzel bir özelliği var. Ekran görüntüsü mü yoksa animasyon olarak mı, yani bir GIF animasyon olarak mı kaydetmemizi istiyor, dışarı aktarmamızı istiyor. Bunu seçmemiz gerekiyor. Mesela Animation GIF dersinden benim oluşturduğum şekli paketleyip derleyip yaptığım farklı değişkenlere göre özelliklerini verecektir. Bu da böyle bir özelliği. Daha sonradan buraya da değiniriz. Bu videomuzda temel olarak Tinkercad'in kod bloğu arayüzünden bahsettim ve kod bloğundaki yapılardan bahsettim. Bir sonraki videomuzda basit ve kolay anlaşılır bir uygulama yapalım ve hep birlikte daha iyi bir şekilde öğrenelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.